YouTube. Şu anda yayındayız. FNAF'ın ikinci bölümü sizlerle beraber. Aşağıdan videoya bir like atın. Kanala da abone değilseniz bir abone olun. Yayınlara gelin. Gelmeyi unutmayın. Hadi bakalım. Biz videoya geçiyoruz. İkinci geceden de başlayabiliyoruz. Okey oğlum, biz buradan başlayalım mal mı? Birinci geceye atladım direkt arkadaşlar. İkinci geceden devam. Bitireceğiz oğlum biz bu oyunu. Kaldığımız geceden başlayabiliyoruz, onu anladım. Okey. İkinci geceyi bir daha oynuyoruz. Ses geliyor. Kesin bunlar detay vardır ha. O ses bir şeyi temsil ediyor kesin. Kameraların hepsi gitti. Sıçtık. Boş. 2B'de boş. Sağdan ses alıyorum yalnız. Yine o şerefsizin sesi geliyor. Şu ne lan? Baktım bir daha kameralara. Hop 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 hop. Temiz. Ses aldım. Bir daha bakacağım. Neyin sesiydi o? Saat 1 güzel. Şarjımız %80. Çok güzel. İlerliyoruz. Bir saatte %20. Bir saatte %20 harcasak kurtarır. Hızlı hızlı bakıp çekmem lazım. 1B'de bu var. Tamam. Yakup ey. Başka yere koyamaz mısın? Koyarız. Ama şu an oyunun içinde olduğumdan dolayı yapamayacağım büyük ihtimal. Üçüncü gecede yaparız. Temiz, temiz, temiz.
Bura boş, bura boş, bura boş, bura boş, bura boş. Ananı avradını, pezevenge bak. Soldan geliyorlar yani. Sol üst veya sağ alt en iyi bence. Sol üst iyi ya, sol üstü alalım. Sol üstte de ama oyunun ekranı göremezsiniz büyük ihtimal. Ortaya alabilirim ya. En üst orta. Bir daha bakalım şuralara. Temiz. Ses aldım. Temiz. Saat 2, %64. İyi. Şu an iyi ilerliyoruz. Şöyle biraz duralım. Durduktan sonra hıp hızlı çat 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 çat. Burada biri var mıydı? Şurada var mıydı? Yok, tamam, temiz. Üstümüze tilki koşmadığı süreçte, tilki koşarsa sesi iyi kasmamız lazım. Bir anda dönüp kapatmam lazım. Bir şey geliyor. Vallahi bir şey geliyor. O sesi duyduk. 4B boş, 4A boş, 2B boş, 2A boş. Kem 3, 1C. Hepsi gitmiş, hepsi gitmiş. Oğlum neredeler lan? Dur. Heyecan yaptım, korktum. Sağdan ses geldi. Şuradan biri geliyor. 2A'da şu an. Solu kapattım. Çünkü sürekli ses getiriyor sol. Tamam. Sakin. Sakin. Saat 3. Abi geldiler abi, ben ses kasamıyorum. Vallahi ben şu an de az kasıyorum da. Aç solu. Ses gelmiyor bize. Ne demek gelmiyor ya? Solu aç. Adam var oğlum solda ya. 2A'da adam var. 2B'ye gelmesi lazım mantıken. 41. Geliyor, kapattım.
Nereye gitti bu mal? Buraya gitmiş, aç. Geri geliyor. Geri geliyor lan. Nasıl ip ne la bu la? Nereden geliyor hızlı lan? Saat kaç? Saat 4 şu an. Bir şey oldu. Bir anda jumpscare yemeyeyim, ben korkmam zaten. Şu an sesler arttı şu an ve korkmaya başladım. Kapıyı açsam saat 4 şu an. İyi olabilir. 2B boş. Nereye gitti bu? Aha orada. 4A gelmiş. Burayı kapattım. Burayı açtım. Kapı, kameralar gitti. Kameralar gitti, sıçtık. Pile bak reis. 4 saat %15. Vallahi yine yetişmeyecek. Allah belanı. Bu da burada. Bunu açıyorum ya. 5 oldu saat. Yetiştik bu arada. Her türlü yetiştik. Ölmediğimiz süreçte yetiştik. Bu ipne burada. Sol kapalı dursun. Sağdan ses aldım. Kameraya baksam çok geç olabilir. Çok geç olabilir kameraya bakmak. Bakacağım yine de. 4, 2B, 2A. Pil pil pil. Görüyorum pili. Açtım. 6 ol artık. Son anda kapattım. Bence yetiştik. Saat 6 olursa sorun yok da olmazsa sıçtık. Bence yetiştik usta. Pil bitti de. Bence saat 6 olur. Uf. Usta çok uzun süre oldu yani. Oldu oldu. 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 Oh.
Üçüncü gece. Atar mı turda? Az erkek gibi oyna hocam. Al lan erkek gibi. Sal gelen gelsin çay demle. Al lan. Erkek gibi oynayın da görün. Umurumda değil ya. Gelen gelsin hadi. <laughs> Uyudu herhalde. <laughs> Kamerayı boş ver ya harbi. Ne bileyim valla başında biri bekliyorum onu görüyorum.
Da da dum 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 da dum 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 diddly dum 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 diddly dum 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 diddly dum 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 diddly dum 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 dum.
Bir şey oldu. 4A geliyor arkadaşlar. Geleceği varsa göreceği de var. Kapıda. Geliyor. Chat'e bakamıyorum şu an, çok odaklandım. Dur. Aha gitmiş lan.
Ses. Buradan biri geliyor. Şurada sola bakalım. Sağ temiz galiba. Geliyor piç. Da geliyor. Sağdaki de önemli, soldaki de önemli. Hangisine bakacağım ben? Of, hangisine bakacağım ya? Stres oldum şu oyunda. 4 daha da adam var. 2B boş. Burada adam yok. Anam sakin. Buraya bakmam lazım. Bir hoş oldum. Çok gerildim. Dur. Vallahi kalpten gideceğim. Çok korkuyorum. Şu an tilkinin üstüme atlarsa ben var ya şurada koltuktan düşer ölürüm herhalde. Gitti bu. Burada 2B boş, 2A boş. Tamam. Saat 3 bu sefer geçiyoruz oğlum. %58 daha şarj. Herhangi bir aksilik çıkıp da böyle bir tilki milki zorlamaz umarım. Temiz, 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 temiz. Soldan ses aldım. Her taraftan ses alıyorum şu an. 2A boş. Boş. 4B boş. 4A'da adam var. Sağa bak. Bir anda geliyor şuradan bazı. Bazen. Uf. Bu gidiyor. Avradını sokayım.
Ödüm patladı. Çık şu kodumun oyundan ya. Üf.